İyi tarafta olanlar için Şubat iki bin yirmi altı. İlahi adaletin ilk taçlandırması. Aşkım, iyi tarafta olanlar kim? Kalbini temiz tutanlar. Kimseden çalmayan, kimseye oyun oynamayan. Kıskançlığa teslim olmayıp, rızkım Allah'tandır, diyerek yürüyenler. Haksızlığa uğradığında bile intikamı seçmeyip, Yaradan büyüktür, diyenler. İşte bu insanlar için Şubat ilahi hediye paketidir. Kova yeni ayı, on dokuz Şubat'taki enerji, artı on yedi Şubat tutulması birleşince temiz kalplilere şöyle bir mesaj veriyor. Hazırsan yükseltiyorum. Bu ay neler olur? Önü tıkanmış konular pıt pıt çözülür. Hani bir şey çözülemiyordu ya. Engel üstüne engel geliyordu. İşte o konular Şubat'ta sanki bir görünmez el tarafından açılıyor. Hak edilen şeyler hızla gelir. Beklediğim o haber geldi. Bir anda yolum açıldı. Biri bana yardım etti. Evren bana göz kırptı. Bu ay mucizeler tesadüf gibi görünür ama değildir. Onlar, iyi niyetinin karşılığıdır. Gizli düşmanlar ortaya çıkar ama artık seni etkileyemez. Gizli niyeti olan insanlar ortaya dökülür. Ama seni üzmez. Tam tersine. Sana kötülük yapmak isteyenler kendi ağırlıklarına düşer. Bu ay çok net bir enerji var, yaptığı kötülük yapanın elinde patlıyor. Ve sen sadece bir köşede oturup olanı izliyorsun. Karma çalışıyor. Sen ise korunuyorsun. Çok büyük bir aydınlanma gelir. O kişi aslında böyleymiş. Ben yıllardır buna gözümü kapatmışım. İyi ki temiz kalmışım, diyeceğin farkındalıklar. Bu aydınlanma sana güç katar.